Bir küresel Yahudi ailesini, Rothschild'leri, Rockefeller'ı, JP Morgan'ı veya işte bilmem falanca bankayı siz önde göremezsiniz. Onlar kenarda, bizler iş adamları izlerler, bizler petrol şirketleri izlerler. Ama emperyalizmin sahibi şirketlerdir. Kapitalizmin sahibi şirketlerdir. Uluslararası kartellerdir. Bunlar dünyayı yönetmektedirler. 19. yüzyılda Büyük Britanya Krallığı'nı bunlar üstümüze salmıştır. Yoksa bizim Britanya Krallığı'yla Osmanlı Devleti olarak hiçbir savaşımız, yani bir müktesebatımız yoktu. Bizler Fransızların ufak tefek savaşımız vardır. Almanlar, Avusturyalılardan vardır. Sırplardan, Ruslardan vardır. Ama İngilizlerden bizim 17. 18. yüzyıla kadar hiçbir savaşımız yoktu. Bu küresel aile, hocamın bahsettiği 1848 yılında, yani Waterloo Savaşı'ndan sonra, 1815'ten sonra yıkılan imparatorluklar düzeninin yerine kurulan Yahudi şirketler imparatorlukları, Filistin'de başkenti Kudüs olan bir Yahudi devleti inşa etmek üzere karar alıyorlar 1848'de ve 1897'de Basel'de, İsviçre'nin Basel şehrinde bir Siyonist kongre gerçekleştiriliyor. Bu kongreyi toplayan Theodor Herzl ismindeki meşhur Siyonizmin babası olan, fikir babası olan bir Yahudi. Bu hatta geliyor, hocamın söylediği gibi Sultan Abdülhamit Han'dan da toprak istiyor. Bütün borçlarınızı silin diyor. Düşünsene diyelim, Türkiye'nin yurt dışına şu kadar borcu var. Geliyor birisi diyor ki senin diyor bütün borcunu sileceğim diyor. Sen diyor Abazya'nın Gürcistan'dan ayrıldığını tanı diyor. Bunun gibi basit bir şey. Abazya kadar bir toprak. Kudüs dediğiniz yer. Ama Abdülhamit'in verdiği cevap şu. Bir, bizim diyor birinci kıblemiz. Biz namaza Müslümanlar olarak Mekke-i Mükerreme'den önce Mescid-i Aksa'ya yönelerek Peygamberimiz namaz kıldı.
Evet.
İkincisi, buralar Hazreti Ömer el Faruk Efendimizin fethettiği, ondan sonra Selahattin Eyyubi'nin bir daha fethettiği, ondan sonra cennet mekan Yavuz Sultan Selim Han'ın bir daha fethettiği, kanla elde ettiğimiz topraklardır. Kan verilerek, kan dökülerek elde edilmiş topraklar tekrar ancak kan dökülerek bizden alınabilir deyip bütün tekliflerini reddetmiştir. Theodor Herzl bunu götürüp Siyonist Kongresi'ne söylediğinde bu büyük baronlara, Rothschild'lere, Rockefeller'lara, bunun dedelerine diyor ki o zaman diyorlar biz Abdülhamit'i devirmemiz lazım. E devirsen ne olacak diyor, Abdülhamit gider yerine Mehmet Reşat gelir. Başka bir Osman oluyor. O zaman Osmanlıoğlu hanedanı devirmemiz lazım diyor. Osmanlı hanedanı devirsen diyor başka bir İslam ülkesi kurulur. O zaman İslamiyet'i ortadan kaldırırız diyor. Bakın hedeflere bakın. Siz istediğiniz kadar deyin ki ya bunların böyle hedefleri yoktur. Bunlar Siyonist Kongre'nin hedefleridir. Bugünkü cari olan İsrail bayrağındaki alt çizgi Nil'dir, üst çizgi Fırat'tır.
Bunların hepsi söylediğim tarih hakikatlardır. Bunlar Kabala'dan beri, binlerce yıldan beri Musevilerin inanç kitaplarında var olanlardır. Tevrat'ta da vardır. Bakın Meltem Hanım, eğer konu dağılmadan 1948'e getireceğim. Hocamız verdiği tarihler çok önemli. 1848 ve 1948. Kabala'da ve Tevrat'ta ki inanç şudur. Yahudilerin inancı şudur. Bir defa Osman Hocam da söylediği gibi kendisinden olmayan, yani Yahudi olmayan bütün mahlukat onlar için kullanışlı bir hayvanımsı, insanımsı, bitkimsi yaratıklardır. Ne diyorlardı Gazze için? İnsanımsı.
Evet.
İnsan bile kabul etmiyor. Bu zihniyet Tevrat'ta ve Kabala'da vardır. Muharref Tevrat'ta. Cenab-ı Allah'ın Musa peygambere indirmiş olduğu Tevrat'ta böyle bir şey yazmıyordu. Onlar kelimeleri yerlerinden değiştirdiler. Tevrat'ı tahrif ettiler ve bugünkü o Tevrat meydana geldi. Ve orada diyor ki onların hepsi size diyor canları helaldir. Malları helaldir, ırzları helaldir. Onları diyor hamile olan kadınlarını bile diyor deşip öldürebilirsiniz diyor. Tevrat'ın amir hükmü budur. Şimdi bunu dedikten sonra bunu Kudüs'te de bir devlet kurulması için bir hedef var. Kim önündeki engel? Abdülhamit Han. Abdülhamit'i deviriyorlar. Kimden deviriyor? İçimizdeki hainler vasıtasıyla deviriyorlar Abdülhamit Han'ı. Zaten içeride işbirlikçisi olmazsa Yahudinin başarıya ulaşamaz. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımız dün Rize'de yaptığı konuşmada bir cümle içerisinde şunu kullandı. İç birliğimizi sağlarsak, güçlü olursak Karabağ aldığımız gibi, Libya'ya girdiğimiz gibi Filistin'e de girer, İsrail'in zulmü altında inleyen Filistinli kardeşlerimizi kurtarırız.
Biz güçlü olmalıyız ki bu adımları atalım.
Biz güçlü olmalıyız. Güçlü olmamızın, birlik olmamızın.
Birlik olmadan güç inşa edemeyiz diyor.
Şimdi 15 Temmuz bize,
Tabii özür diliyorum, bu açıklamalardan sonra da tam Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın önünde Türk askerlerinin olduğu böyle yapay zekalı bir fotoğraf paylaşıldı sosyal medya üzerinden ve paylaşım rekoru kırdı.
evet, evet çok güzel bir resimdi o.
Arkadaşlarım getirebilirler ekrana.
Evet, memnun olur. Rejiden rica edelim o resmi. Şimdi Yahudinin zihniyeti budur.
Evet.
Küresel Yahudi emperyalizmi, Haçlı Siyonist emperyalizmi derdi Erbakan hocamız ona. Bakın izleyicilerimizden rica ediyorum.
Evet.
Google'a girip Nuru Ziya yazsınlar. Nuri değil. Nuru Ziya. 1948 tarihine geleceğim. Nuru Ziya Tevrat'ta geçen bir kelimedir, bir isimdir. Nur, bildiğiniz nur, ışık. Ziya da hani ziyade olsun diyoruz ya. İşte kesenize bereket, ziyade olsun deriz. Birisi bize bir şey ikram ettiği zaman. Çok demek. Nur ziya çokça ateş demek. Çokça nur demek. Şeytanın Kabala'daki ve Tevrat'taki adı Nur-u Ziya'dır. Tevrat'ta da Musevi inancındaki Tevrat'ta şeytanın adı Nur-u Ziya'dır.